Danya, on yedi yaşında Filistinli bir kızdı. Bir gün okuldan eve dönerken yanından geçtiği Siyonist bir askerin kahve içtiğini görür. Danya'nın bakışlarından rahatsız olup şüphelenen asker hemen oracıkta Danya'yı kurşun yağmuruna tutar ve Danya'yı şehit eder. Kızcağızın mübarek kanı etrafı sarar. Şehit Danya'nın şehadet sonrası resimleri her yere yayılır. Bu haberleri duyup resimleri gören Filistinli Raid adındaki bir genç bunu sosyal paylaşımlarda yaygınlaştırır. Şu cümlelerle Müslümanları duyarlı olmaya davet eder. Bu sizin kız kardeşiniz olsa ne yapardınız? Daha sonra Raid, Danya'yı şehit eden askeri bulur ve bıçaklar. Siyonistler de Raid'i tek kurşunla alnından vurup şehit ederler. Raid'in alnından mis kokulu kanlar akmaya başlar. Raid'in cenaze törenine Danya'nın babası da iştirak eder. Hiç kimsenin ummadığı bir anda şehit Raid'in babası kalkıp şehit Danya'nın babasına hitaben, "Şehit kızın Danya'yı şehit oğlum Raid'e istiyorum" der. Daha sözünü tamamlamadan Danya'nın babası, "Şehit kızımı şehit oğlunuza verdim. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Firdevs-i Ala'da düğünleri olsun" der. Duyulmamış, görülmemiş bir kız isteme tarzı. Bu bir gerçek olaydır. Rabbim onların nikahını inşallah arş-ı alada kıymıştır.
إلى الله حتى طريق الدعاة جرت بالخطى.